Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Deposu kanalına hoş geldiniz. Yeah ya. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Bu arada yanımda kız ajan ismi Gizli ile ajan Bivay, yardımcı Ahmet Bey olduğundan şüpheleniyorum. Neyse, haydi gelin.
Hasan Bey, bugün ne yapacağız?
Bugünkü operasyonumuzun adı çocuk kaçır, yani evlat edinme.
Ne, tamam Hasan Bey, hadi gidelim. Evet Hasan Bey, nereye gidiyoruz?
Başlangıca gidelim ajan 1.
Tamamdır Hasan Bey.
Hey ajan bir, şuradaki çocukları görüyor musun? Onlardan birini alacağım. Hey çocuklar, biriniz benle gelsin. Size sürprizim var.
Kral ne Dionski?
Bana bak çocuk, çok konuşma yoksa seni
yok ederiz.
Ajan bir, şu malların isimlerini göster de rezil olsunlar. Evet arkadaşlar, şu an arkamda görmüş olduğunuz bu malları görüyor musunuz? Bunlar kendini bir şey zanneden velet ergenler. Çok boş konuşuyorlar. Ayrıca orada kızlara yaşıyorlar. Bunların yok edilmesi gerek. Kendini bir şey zanneden veletler. Bunlar bir vursan ölecekler. Neyse arkadaşlar, video ya devam edelim biz. Evet gençler, gelin hadi, boş verin onları.
Hasan Bey, bir dakika, hemen geleceğim.
Arkadaşlar, ben ajan bir, şu malların anasını amına koyayım. Onların götlerini sikeyim. Kodumun veletleri, salak orospular, sikeceğim belalarını.
Ajan bir, hadi gelsene. Yir ya, yir yi.
Hasan Bey, ne yapıyorsunuz?
Hey, yok bir şey, hadi gelin işimize devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Nerede bulabiliriz acaba?
Hasan Bey, burada küçük bir çocuk var.
Hey çocuk, merhaba, hadi gel bakalım. Gel buraya, seni götüreceğiz. Sana sürprizim var.
Hasan Bey, şimdi ne yapıyoruz?
Depoya gidelim, orada işimizi hallederiz.
Signor Hasan, Si è dimenticato di me. Hasan Bey.
Evet Hasan Bey, hücrenin kapısını açtım, çocuğu getirin.
Evet, gir bakalım içeriye.
Hey küçük çocuk, sessiz ol, orada kal ve sesini sakın çıkarma tamamı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha böyle eğlenceli videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha sonra görüşürüz, bay bayım.
Hasan Bey, video bitmesin, durun çabuk. Hasan Bey, çocuk kaçtı, durun.
Ne? Hemen onun işini halledeceğim ajan. Sen geride dur.
Hey küçük çocuk, nereye kaçtın zannediyorsun buraya? Bak hemen.